TV 8 ekranlarında yeni bölümleriyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam eden Survivor 2022 All Star'da 30 Ocak akşamı yayınlanacak olan yeni bölümün fragmanı verildi. Fragmanda Mert ile Sude arasında neler olduğu anlaşılmaya çalışılıyor. Nisa'nın Mert'e sizi gördüm dediği olayın ne olduğu ada konseyinde açıklanacak. Birçok izleyici fragmandan sonra Mert ile Sude arasında neler oldu, aşk mı yaşıyorlar diye cevap ararken birçok izleyici ise Mert ile Sude yemek mi çaldı gibi iddialarda bulunmaya başladı. Sosyal medya platformu Twitter üzerinden konu hakkında binlerce yorum yazmaya başlandı bile. Bildiğimiz üzere Nisa ile Ogeday konusu gündemdeyken bu ikilimin Mert ile Sude konusunu gündeme getirmesi sosyal medyada büyük yankı ve tepki uyandırdı. Bunun üzerine tanıtım fragmanında Mert'in açıklayacağım dediği şey de her